Memurlar Haber kanalından hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi güzel bir haberle sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberler üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum arkadaşlar. Covid on dokuz meslek hastalığı olarak mecliste kabul edildi ve çalışanlar hangi hakları kazandı arkadaşlar? Bunlara bakacağız bu videoda. Koronavirüsün meslek hastalığı sayılması meclis komisyonunda kabul edildi. İnşallah işçi, memur, statü vesaire ayrımı yapılmadan bütün, bütün olarak ele alınır arkadaşlar. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Açıklamada şunlara yer verildi. Meclis Sağlık Komisyonu'nda tüm partilerin temsilcilerinin ortak görüşüyle Covid on dokuzun sağlık emekçileri için meslek hastalığı sayılması kabul edildi. Komisyon Baş-, Başkanı Recep Akdağ ortak yasa teklifi hazırlamak için parti yöneticileri ve Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile görüşeceklerini söyledi. Sağlık alanında örgütlü emek ve meslek örgütleriyle birlikte Covid on dokuzun sağlık emekçileri için meslek hastalığı olarak kabul edilmesi, sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin bütün sorunlarının çözülmesi ve taleplerinin karşılık bulması için mücadelemiz devam edecek. Sağlık Komisyonu'nda onaylanan yasa teklifi bir an önce geçmiş dönemde yaşamını yitiren ve enfekte olan sağlık emekçileri ile tüm sağlık ve sosyal hizmet alanında çalışan emekçileri kapsayacak şekilde yasalaşması için sürecin takipçisi olacağız açıklamasını yapmış. Peki bu yasalaşırsa neler olacak arkadaşlar? Neleri kaplayacak? Kimleri kapsayacak? Ona bakalım. Covid on dokuz meslek hastalığı olarak kabul edildi ve çalışan adına ne haklar getirdi? Arkadaşlar kanun maddelerine bakalım. dört on. Meslek, meslek hastalığı sonucu sigortalıya sağlanan haklar kısa vadeli sigorta kolları kapsamında sigortalıya geçici iş göremezlik süreci, süresince günlük geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi, sigortalıya sürekli iş göremezlik geliri bağlanması, iş kazası veya meslek hastalığı sonucu ölen sigortalının hak sahiplerine gelir bağlanması, gelir bağlanmış olan kız çocuklarına evlenme ödeneği verilmesi, hastalık ve analık sigortasından sigortalıya hastalık veya analık hallerine bağlı olarak ortaya çıkan iş göremezlik süresince günlük geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi, analık sigortası kapsamında emzirme ödeneği verilmesi, cenaze ödeneği verilmesi, askerlik ve doğum borçlanması hakları verilmektedir. Uzun vadeli sigorta kolları kapsamında ise malulük sigortası kapsamında malulük aylığı verilmesi, yaşlılık sigortası kapsamında yaşlılık aylığı ve toptan ödeme verilmesi, ölüm sigortası kapsamında ölüm aylığı verilmesi, ölüm toptan ödemesi ve aylık almakta olan kız çocuklarına evlenme ödeneği ile cenaze ödeneği verilmektedir. Diğer bir kanun maddesi arkadaşlar, geçici iş göremezlik sigortalının iş kazası, meslek hastalığı, hastalık ve analık hallerinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nca yetkilendirilen hekim ve sağlık kurulu raporlarında belirtilen istirahat süresince geçici olarak çalışamama hali olarak geçici iş göremezlik ödeneği ise iş kazası, meslek hastalığı, hastalık ve analık hallerinde kanunda belirtilen geçici iş göremezlik sürelerinde verilen ödenek olarak tanımlanmıştır.
Geçici iş göremezlik ödeneği ödenebilmesi için şartları A. İş kazası, meslek hastalığı, hastalık veya analık hallerinden biri nedeniyle geçici iş göremezliğe uğranılması gereklidir. B. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yetki verilmiş hekim sağlık kurullarında sağlık raporu alınması gereklidir. Bir diğer kanun maddesi arkadaşlar, sürekli iş göremezlik, sürekli iş göremezlik geliri iş kazası veya meslek hastalığı sonucu oluşan hastalık ve özürler nedeniyle kurumlarca yetkilendirilen sağlık kurulları tarafından verilen raporlara istinaden kurum ve sağlık kuruluş, kurulunca meslekte kazanma gücü en az yüzde on oranında azalmış bulunduğu tespit edilen sigortalıya bağlanmaktadır. Sürekli iş göremezlik durumunun tespiti için kurum sağlık kurullarına ilk işe giriş sağlık raporu, iş kazası veya meslek hastalığı bildirim belgesi, olayın kanuna göre iş kazası olup olmadığı veya sigortalının meslek hastalığına yakalandığı iş yerine ait çalışma raporlarını net olarak belirtir rapor ve tutanaklar, çalışır veya çalışamaz raporu, geçici iş göremezlik ödeneği belgesi, iş kazasından sonra veya meslek hastalığının tedavisi için başvurduğu hastanelerde alınan epikrizler, sigortalının tedavisi tamamlanıp bulguları sekel haline aldıktan sonra son durum gösterir, sağlık kurulu raporu ve dayanağı tüm belgeler gönderilir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar komisyonda meslek hastalığı olarak kabul edildi. Bu tüm partilerin onayıyla ve bu artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek. AK Parti de bunu kabul ettiğine göre arkadaşlar demek ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde İktidar Partisi de bunu kabul edecek gibi görünüyor. Size saydığım kanun maddelerini arkadaşlar birçok hak getiriyor meslek hastalığı kabul edildiğinde. İşte ölümlerde çocuklara maaş bağlanıyor, kızlara maaş bağlanıyor, ölüm aylığı yine bağlanıyor. Bir sürü hak geliyor arkadaşlar. Umuyorum ki burada sadece e, sağlık çalışanlarının değil de bütün hastanelerde çalışan bütün personeli kapsar. O, o konuda net bir bilgi yok şu anlık. Yani işçileri kapsıyor mu yoksa sadece atıyorum hemşireleri ve e, doktorları mı kapsıyor? Burada soru işareti var. Bu netleşirse bunu da videolaştırırız ama bize göre bütün e, Sağlık Bakanlığı'ndaki bütün personeli kapsayacak gibi görünüyor. Hayırlısı olsun. Detayları vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Özel haberlerle her zaman sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Ekranda gördüğünüz videolarda izlemeniz yararınız olacaktır. Bu metinleri videonun altına link olarak ekledim. Oradan tıklayıp metinlere, kanun metinlerine de ulaşabilirsiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.